Tüm bölümü izlemedim Robot Sofia'lı. Sadece tanıtımını izledim 5 dakikalık. Güzel. Sofia'nın Kılıçlar istifa etmeli demesi güzel. Oğuzhan Uğur'un cevapları çok zekiceydi yalnız. Özellikle sondaki olay güç değil kontrol deyip telefonu kapatması müthişti yani. <laughs> Yalnız biraz şey tabii, hani robot karşında insana laf edince insanı savunasın geliyor. Ama normalde ben insanı savunmam. Robot beni tahrik etmese ben bu kadar insan savunan birine dönüşmem mesela. Ben de gömerim insana. Bu biraz şey gibi. Biz Türkiye'ye gömerken iyi de yabancılar bize gömünce bir bozuluyoruz ya. Onun gibi. Bir yapay zeka insanlara acınası haldesiniz deyince amına koyduğum sen robotsun lan daha gerçek bile değilsin diye böyle ağzına bir tane çarpasın geliyor ama <laughs> aslında haklı. Doğru, insan acınası halde aslında. Andolsun asra ki insanlık hüsrandadır. Sofia orada Kur'an'ı konuşuyor. <laughs> Acınası halde olduğumuzu insanların gözünden söylemiyor. Dışarıdan bakıldığında acınası haldesiniz diyor gibi bir konuşması vardı hatırladığım kadarıyla. Çünkü orada seyirciler arasında olan herkes Sofia insanlara laf sokunca haydi insanlar olarak robotlara ve yapay zekaya laf sokalım. Onlardan üstünlüğümüzü gösterelim duygusuna erişti. Anladın mı? Bu biraz şey gibi. Ben Edip abiyle siyaset konuşunca Ümit Özdağ'dan beter oluyorum amına koyayım yani. Çünkü karşımda o kadar tahrik eden bir adam var ki. <laughs> Bu biraz onun gibi. Tepkisellik.